Şimdi bu ene hakkında çok böyle kaleler, kıyleler oluyor. Bu ene ne demektir? Bunun böyle Risale-i Nurca tanımını yapacağız. Risale-i Nur'u bilenler zaten bu tanıma aşinadır. Şimdi enenin bir tanımı var. Bir de enenin içindeki özellikler var. Bunun dışındakiler o kimsenin yaptığı yorumdur. Mesela ene nedir? Üstadımız tanımını yapıyor. Diyor ki, künüz-ü mahfiye olan Esma-i İlahi'nin anahtarı. Bir. Kainatın tılsım-ı muğlakının da anahtarı. İki. Bir de muammayı müşkül küşadır. Bir tılsım-ı hayret fezadır diyor. Enenin tanımı üç tane. Bir de o tanımın özellikleri var. Yani enenin içindekiler ayrıdır. Bir de tanımı ayrıdır. Mesela ne demek gizli hazine olan Esma-i İlahi'nin anahtarı? Şimdi ben bir gizli bir hazineydim. Bilinmek için kainatı yarattım diyor. Hazine kainattır. O hazinenin anahtarları insana verilmiştir. Mesela sesler bir hazinedir. O hazinenin anahtarı insandaki kulaktır. Görüntüler bir hazinedir. O görüntülerin anahtarı insandaki gözdür. Bunları Ayetel Kübra'da geçiyor. Efendim, kokular bir hazinedir. O hazinenin anahtarı insandaki burundur. Diğer mahlukatta onların anahtarları kısıtlı. O sesin, görüntünün, kokunun meratibini fark edemiyor. Ama insandaki anahtarlar ise her türlü kokuyu, her türlü sesi, rengi görebiliyor, açabiliyor, fark edebiliyor o anahtarlar. İnsanın anahtarları en camidir. O anahtarların üzerindeki Esma-i İlahiye'yi anlayan anahtar da insandaki enedir. Kulaktaki semi anlıyor ene, gözdeki basiri anlıyor değil mi? Dildeki mütekellimi anladığı gibi buna çok güzel bir misal. Bu ene anahtarı diğer mahlukatta yoktur. Zaten olmadığından dolayı insan imtihana girebiliyor. Allah'ı akıllı, şuurlu bilebiliyor. Mesela bir kartal kilometrelerce öteden avını görebiliyor. Bak, değil mi? Ben gördüm. Yani enenin lügat manası bendir. Ben gördüm diyemediği için Allah'ın basir olduğunu bilemiyor. Ben 2 metre öteyi görünce Allah'ın basir olduğunu biliyorum. Mesela denizin dibinde bir balina var. 70 ton ağırlığında. Günde bir ton hamsi yiyor. Ben yedim diyemediği için Allah'ın rezzak olduğunu bilemiyor. Esma-i İlahiye'nin anahtarı insandaki enedir. Olay ve hadisat hazinesinin üzerindeki esmayı fark edecek anahtar insandaki enedir. Mesela şeytanın üzerindeki esma nuzil esmasıdır. Hızır Aleyhisselam'ın üzerindeki esma Cenab-ı Hakk'ın batın ismidir.
Cebrail Aleyhisselam'ın üzerindeki esma alim ve hakimdir. Azrail Aleyhisselam'ın üzerindeki esma ise mümit esmasıdır. Ene fark ediyor bunları. Esma-i künüz-ü mahviye olan Esma-i İlahi'nin anahtarı demek bu. Olay ve hadisatın üzerindeki esmayı anladığı zaman ene vazifesini ifa etmiş oluyor. İkincisi de kainatın tılsımı muğlakının, yani kapalı kısmının anahtarlarını da ene açıyor. Mesela ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Neciyim? Bunu anlayan insandaki enedir. Ene fark ediyor. Mesela ölüm. İnsan niye geldi? Niye doğdu, değil mi? Bu ölmekle nereye gidiyor? Niçin geldi? Bu ölüm hakikatini insanın enesi ne yapıyor? Kainatın kapalı kısmını açabiliyor. Bir de kendisi de bir muammayı müşkül küşadır, bir tılsım-ı hayret fezadır. Kendisi de anlaşılması zor bir tılsımdır. Eğer bu açılınca hem kainatın kapıları hem de insanın kendisi açılıyor. Hem de Esma-i Hüsna'yı anlıyor. Yani kainattaki tecelliyatı fark ettiği gibi kendisindeki tecelliyatı da fark ediyor. Üstadımız bunu Mesnevi Nuriye'de ene bir bilmecedir diyor. Bilmece böyle insan biraz garip ama cevabı çok kolaydır. Mesela bir bilmece soruyorum ben. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Bunun cevabı nedir? Nar, değil mi? Heh. Bir de bilmece söyle, bir bilmece sorayım. Benim olduğu halde benden çok başkasının kullandığı şey nedir? Benim ama benden fazla başkası kullanıyor. Bu bilmecenin cevabını veren enenin de ne olduğunu bilir. Bu bilmecenin cevabı şudur. Yani benim olduğu halde başkasının benden fazla kullandığı şey benim ismimdir. Aynen bunun gibi o ene, ben dediğimiz o hakikat emaneten bize verilmiş. Gök ve zemin o emaneti kabul etmedi, insan kabul etti. Kainattaki bütün olay ve hadisatı Allah yapıyor. Biz o emanetle onu bileceğimiz yerde onu bilemeyince bu sefer enaniyet oluyor. Ene keneye dönüşüyor. Bak. Şimdi bu enenin üç tane tabiri vardı. Şimdi enenin içindeki dört tane özellik. Nedir onlar? Bir, ayne misal, vahidi kıyası, aleti inkişaf, bir de manayı harfi. Bu dört tane özellik. Ne demek bu? Ayne misal, ene bir ayne misaldir. Mesela bir ayna çevirdiğin zaman bulutu gösterir, güneşi gösterir, parayı gösterir, altını gösterir, değil mi? Mesela diyelim ki altına çevirdim şu aynayı. Bu ayna altınları gösterir. Peki zengin olur mu?
İnsandaki ene de Allah'ın esma ve sıfatı ilahiyesini gösterir ama sahibi olamaz. Benim çocuğum. Hayır, çocuk senin değil. Sana emaneten verildi o. Benim malım, benim mülküm. Sen aynadarlık yapıyorsun. Bütün mevcudat, olay ve hadisat, özellikle insanın duygu, düşünce, fikirleri insandan sudur eden her şey bir aynadır. Onu gösteren insandaki ene aynasıdır. Sonra vahid-i kıyası, ene kıyas edilebiliyor. Mesela ben nasıl bu evi yaptım, değil mi? Koltukları koydum, lambayı oraya koydum, değil mi? Kilimi serdim halıyı. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak da dağları koltuk gibi koymuş. Güneşi lamba gibi tepeye koymuş. Ben nasıl böyle yaptım diyorum. Ben nasıl kilimi serdim, Cenab-ı Hak da toprağa kilim gibi sermiş diye kıyas ediyorum. Bir de aleti inkişaf, o da eneyle biliniyor. Mesela bütün mahlukatın yaratıldığından beri şu ana kadar bir gelişme yok. Mesela develer bir araya gelip kargo şirketi kurdu mu? İlk yükünü nasıl taşıyorsa şimdi de yükünü aynı şekilde taşıyor. Değil mi? Mesela göçmen kuşlar var. Bir turizm şirketi kurup seyahat ediyorlar mı? Yok. Aynı şekilde devam ediyor. Ama insan ilk yaratılmış, şimdiki insanla arasında teknoloji noktasında dağlar kadar fark var. İşte Cenab-ı Hak teknolojik gelişmeleri insanın enesiyle gönderiyor. Diğer hayvanatta bu olmadığından dolayı onlarda bir şirketleşme var, ne bir efendim organizasyon var. Hiçbir şey yok. Umre'ye giden kedi var mı? Evet. Bunun gibi aleti inkişaf insanın enesiyle olunuyor. Dördüncüsü de mana harfi başkasının manasını gösteriyor ene. Buna üstadım termometre misalini veriyor. Termometre nasıl ki kendisi sıcak değildir fakat içerideki sıcaklığı gösterir. Bütün manalar insanın değildir. Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatının hakiki manalarını gösteriyor. Eğer ene bu şekilde bilinmezse sahibini bel olur yutar. Yani ene keneye dönüşüyor.